Piyasayı burada ana kolon olarak aslında taşıyan ciddi e, e, hisselerle ilgili bir ivme kaybı var. Bunlar bankalar, holdingler, e, BİMAŞ, az önce bahsetmiş olduğum gibi Tüpraş, Froto, Tofaş gibi hisselerin satışları oldu. Böyle olunca da endeks tarafında e, gerileme e, başlamış oldu. E, bu senenin burada e, zayıf e, BIST otuz tarafında e, seçim yapacak olsak burada BIST otuz tarafında daha çok zayıf kalmış e, hisseler tarafında bir hareketlilik var. E, para girişlerinin bu hisselere kısmi olarak olduğunu görüyoruz. Bunları da ilk on listelerinde bahsedecek olursak işte Ereğli, Petkim, e, Alarko, e, Enkay gibi hisseler bu bahsetmiş olduğumuz hisseler arasında yer alıyor. İlk on listelerimiz neydi? Bununla ilgili de şimdi yayın esnasında bilmeyenler için kısaca anlatalım. En çok alım, e, alım yönünü isteyin, en çok e, yatırımcılar tarafından ilgi gören e, hisselerle ilgili e, ilk on listeyi oluşturuyordu. Bir önceki yayınlarımızda hatırlayacağınız gibi burada daha çok bankalar, holdingler e, yer alan bir listeydi. Buradaki değişimi şu anda e, endeks tarafındaki değişimle beraber listenin de çok hızlı değiştiğini görebiliyoruz. E, burada ilk on listeleriyle ilgili olarak e, şunu bahsedebilirim. Bu sene başından itibaren yüzde elli dört gibi e, getiri performansı sergileyen bir liste. Şu an üzerine konuştuğumuz, diğer yayınlarda üzerine konuşmuş olduğumuz. E, burada neler var diye bakacak olursak e, Turkcell'i görüyoruz, Garan'ı görüyoruz. Bunlarda bir e, şimdi grafiği de açalım hemen. Önce Turkcell tarafına bakalım. E, Turkcell tarafında e, evet şu an ilk on listelerimizde yer alıyor ama burada bir zayıflama hareketi başladı diye söyleyebiliriz. E, S T P üzerinde devam eden fiyat hareketinin aşağı yönlü belirli bir doygunluğa ulaştığını görebiliyoruz. E, mavi barlar devam ediyor ama buradaki ivme kaybını da grafikten göreceğiniz üzere e, görebiliyorsunuz. Bir zayıflamanın e, işareti olarak e, görünüyor. E, Garan'da da aynı şekilde söyleyebiliriz. Burada bir zayıflama hareketi e, Garan'da da var. E, ama e, bu hisseler zaten ilk on listelerimizde girdiğin ve şu andaki zayıflama hareketiyle e, güzel bir performansla listeden ayrılacaklarını düşünüyoruz. E, geri çekilmeler burada başladı. Devam da edeceğini düşünüyorum. E, burada da şu anda S T P çizgisi üzerinde devam eden fiyat hareketinin aşağı yönlü geldiğini görebiliyoruz. Yavaş yavaş kırmızı barlar o zayıflığı ifade eden e, satıcıların daha çok e, burada e, üstünlük sağlamaya çalıştığı geri çekilmeleri görebiliyoruz. E, ama e, şu anda ilk on listelerimizde e, devam ediyor. E, onu da paylaşabilirim. E, burada az önce bahsetmiş olduğum Kardemir'i görüyoruz. Ereğli'yi görüyoruz. Bunlara ufak ufak burada BIST yüz içerisinde seçim yapılabilecek olan listelerde neler var kısmında ben beğendiğim hisseler arasında Kardemir yer alıyor. Burada Kardemir'in görüntüsü güçlü. E, momentum tarafındaki grafiğe bakacak olursak günlük e, burada mavi mavi bölgede devam ediyoruz. Fiyatın da buna artık eşlik ettiğini görüyoruz. Bu güçlü yükselişi e, devam ettirdiğini görüyoruz. E, bir önceki yayınlarda zaten bahsetmiştik. O beklediğimiz hareketi de aslında yavaş yavaş bu BIST otuz hisseleri arasındaki diğer büyük hisselerden çıkışlarla beraber e, Kardemir'de, Ereğli gibi hisseleri de girişler olduğunu kısmi olarak gördük. Buna da pozitif cevap veren hisseler arasında Kardemir'de. E, sentiment tarafına bakacak olursak da burada sentiment puanında ciddi güçlü bir yükseliş ve e, sentiment puanı dokuzlu seviyelerde. S T P çizgisini, yani bizim karar verme kısmında bize yardımcı olan S T P çizgisinin fiyatın yukarı yönlü kestiğini e, görüyoruz. Biz bunu nasıl yorumluyorduk? E, fiyat S T P çizgisinin üzerinde ise hisse ile ilgili olumlu görüşümüzde devam ediyorduk. E, bunu söyleyebilirim. Sentiment tarafındaki günlük tarafta da yüzde sekiz gibi e, baktığımızda pozitif yukarı yönlü değişim görüyoruz Kardemir'de. E, Ereğli tarafına bakalım. Bunları ben BIST otuz tarafında kendi takip ettiğim hisseler olduğu için e, buradan bir seçim yapmak isteyenler olursa e, bunları beğendiğimi söyleyebilirim. O yüzden kısaca bunlara değinip hem sizlerin sorularını yanıtlıyor olacağım hem de e, beraber bir e, sentimentte nasıl hisse keşfederim, e, nasıl e, yatırım yapacağım hisseleri bulurum. Bugün biraz bunlara da bakıyor olacağız. Ereğli tarafındaki pozitif görüntü devam ediyor. Burada e, zaten ya, baktığımız zaman e, yılbaşı itibariyle geride kalan BIST yüz tarafında performans olarak geride kalan hisseler, hisseler arasında Ereğli yer alıyordu ve bunlarla ilgili konuşmuştuk. Bu pozitif görüntü bahsetmiş olduğumuz o toparlanmayla beraber devam ediyor. E, sentiment tarafına bakacak olursak e, sekize yaklaşan bir sentiment puanıyla e, burada e, S T P üzerinde kalmaya çalışan fiyat hareketi görüyoruz. Burada tabii ki e, takip ettiğiniz gibi BIST otuzun dışındaki BIST tüm e, hisselerde daha fazla pozitif tarafta ayrışmayı yayının başında da belirttiğim gibi e, daha ciddi bir farkla görüyoruz. Ama tabii ki bu konuşmuş olduğumuz hisselere de girişler başlı, e, başladı. Kısmi de olsa buralarda da hareketlilik var. E, bunlardan da bahsetmek istedim. E, BİMAŞ'a bakalım.
BİMAŞ tarafındaki görüntü giderek güçleniyor. Burada kısalan kırmızı barlarla beraber e, Mayıs sonu itibariyle kısalan kırmızı barlarla beraber mavi barlar almaya başladık ve bunlar güçlenerek devam ediyor. Buna eşlik eden güçlenen bir sentiment puanı görüyoruz. Bu noktada da S T P üzerinde hareket eden fiyatla pozitif e, görüntüsünü koruyan hisselerden e, beğendiğim hisseler arasında yer alıyor. Perakende tarafında, gıda tarafında BİMAŞ şu anda e, grafik olarak e, ve ilk on listelerimizde de e, güçlü duruşuyla üçüncü sırada yer alıyor. E, bu noktada beğendiğimi iletebilirim. E, burada bankalar tarafında yoğun bir ilk on listelerinde e, yer aldığını görmüştük. Burada Garanti ve İş Bankası'nı görüyoruz. E, İş Bankası'nda ve Garanti'de de e, zayıflamayı görebiliyoruz. E, ama şu an hala yine de o tutu e, güç e, sentiment tarafındaki ilginin devam ettiği ama bunun yavaş yavaş geri çekilmelerin başladığını e, sentimentin aşağı yönlü hareketinden ve S T P'yi aşağı yönlü kesmeye çalışan fiyat hareketinden grafikte görebiliyoruz. E, ama bu hisselerle ilgili e, iletmiştik. E, performansları ile ilgili olarak da kısaca bahsedecek olursak e, hepsinden iletiyor olacağım. Bahsetmediklerimi hemen çok kısa N K I'ye de bakalım. Alarko'ya bakalım, Pegasus'a bakalım. Perfor- liste performansları ile ilgili olarak da bahsediyor olacağım. N K I tarafındaki güçlü görüntü, e, bugün bir kırmızı bar aldık. Tabii ki pozitif taraftaki e, seyrin değişmesi için bizim için bir gün e, almış olduğumuz bir kırmızı bar veya e, bar boyu bizler için önemli. E, şu an için görüntünün tam olarak bozulduğu anlamına gelmiyor. Ama neyi takip ederiz? Sentiment puanında aşağı yönlü, e, sentiment e, aşağı yönlü kafayı çevirmiş durumda. Bir sonraki günlerdeki e, hareketlerini e, takip ederdim. Ama şu anda hala buraya yavaş yavaş e, para girişlerinin olduğunu e, söyleyebiliriz. S T P'yi aşağı yönlü kesen, e, kesmeye çalışan henüz bunun üzerinde mi kalacak yoksa e, yarın önemli olacaktır, önümüzdeki günler önemli olacaktır. E, takip edeceğim, beğendiğim hisseler arasında bunu da söyleyebilirim. Alarko'ya bakalım hemen. Sizlerin sorularını daha çok yanıtlamak istediğim için biraz e, hızlı hızlı anlatıyorum ama bunları zaten e, not alıyorsunuzdur, takip ediyorsunuzdur diye e, düşünüyorum. E, arada Sentiment Algo üyemiz olan olmayanlar var. Biz e, yayın akışlarımızda hem sizlerin sorularını yanıtlamak istiyoruz, hem biz hangi hisseleri beğeniyoruz, hangi sektörleri beğeniyoruz. Bu anlamda yayınlarımızın size katkı sağlayabileceği veya yatırım kararlarınızla ilgili daha fazla bu anlamda karar verirken size destek verebilecek e, unsurlardan bahsetmeye çalışıyoruz.
E, umarım sizler için de faydalı oluyordur. E, Alarko tarafına bak, e, grafiğe bakacak olursak e, güçlü mavi barlar devam ediyor. E, bu noktada e, Alarko'da e, bu anlamda geride kaldığını söyleyebiliriz. Buradaki Alarko'ya olan ilginin de e, devam ettiğini görüyoruz. E, burada sentiment e, tarafına bakacak olursak yedili seviyelerde sentiment puanıyla e, yukarıda güçlü duruşunu e, tutun e, güçlü duruşuyla e, S T P'nin üzerinde e, kesiştiği noktada hareket eden bir fiyat görüyoruz. Ama bu zaten bizim için son gün yapmış olduğu hareket değil. Aslında Alarko bu hareketini daha öncesinde de bu bahsetmiş olduğumuz grafikte gördüğünüz üzere e, Mayıs'ın on beşi itibariyle bu pozitif görüntüye sahip olmuştu ve bu pozitif görüntüsünü tabii ki geri çekilmelerde de etkilenen hisselerden de oldu ama S T P üzerinde hala fiyat hareketini devam ettirme gayretiyle beraber burada yine e, S T P üzerinde e, hareket edecek e, ve e, bir görüntüsünün olduğunu, görüntünün güzel olduğunu e, söyleyebiliriz. Pegasus'a bakalım. Pegasus tarafındaki, e, havacılık tarafındaki o, olumlu görüntü Pegasus tarafında biraz daha diğer hisseler tarafında pozitif yansıdı. Diğerlerinden biraz daha pozitif ayrıştı. Nitekim e, bugün mavi bar aldık. E, burada Pegasus tarafındaki ilgi biraz daha diğer havacılık e, hisseleri arasında pozitif ayrışan e, hisseler arasında oldu. Kırmızı barlardan sonra mavi bölgeye geçtik. Sentiment puanı ile ilgili olarak bakacak olursak grafikte göreceğiniz gibi bir e, yat, yatay e, hareketini e, buradan bir dip dönüş hareketini tamamladıktan sonra yukarı yönlü güçlendiğini görüyoruz. Burası da e, baktığımızda bir önceki test etmiş olduğu direnç bölgelerin e, olarak gözüküyor. Tabii ki endeksin yönü, seyriyle beraber e, burada e, tekrar bu direnç bölgesini yukarı yönlü e, aşarsak e, güçlenme hareketi devam edecektir diye söyleyebiliriz. E, S T P'nin üzerinde devam eden fiyat hareketiyle şu anda görüntü Pegasus'ta pozitif olarak gözüküyor. E, buradan performansları ile ilgili de kısaca liste performanslarına da bir göz atalım. E, Garanti'den bahsetmiştik, e, İş Bankası'ndan bahsetmiştik, e, N K'den bahsetmiştik. Bunlar aslında bir önceki yayınlarımızda bahsettiğimiz e, hisselerdi. Bunları konuştuk. E, bizim ilk on listelerimize ne zaman girmişler? Garanti üç Mayıs itibariyle girip buradaki ivme kaybı var dediğimiz aslında performans tarafında yüzde yirmi iki gibi bir performans sergiledi. Daha bu anlamda e, pozitif ayrışacak hisse grupları e, sentiment ilk on listelerinde değişerek yer alıyor. E, İş Bankası yüzde on altı gibi performans sergiledi. Tabii ki bu endeksin geri çekilmeleriyle beraber buradaki getiriler e, baktığımız zaman daha yüksek noktalardan bu noktalara geldiğini söyleyebiliriz. Turkcell yatırımcısını oldukça bu noktada memnun etti. Listeye e, yirmi dokuz itibariyle e, girdi. yirmi dokuz Mayıs itibariyle listemizde yer aldı. yüzde sekiz nokta dokuz gibi bir e, şu anda pozitif e, hareketini görüyoruz. E, bahsetmiş olduğumuz e, burada yatırımlarınızla ilgili olarak aslında nasıl bir ilk on listelerinde bir sepet şeklinde birden fazla sektörden hisse grupları ve birden fazla hisse varsa yatırımlarınız tarafında da farklı farklı riskinizi sepet olarak dağıtmanız, farklı gruplara dağıtmanız sizler için oldukça faydalı olacaktır. Bu anlamda geri çekilmelerde riskinizi dağıttığınız için tüm portföyünüzü tek bir hisseye yatırım yapmış olduğunuzda e, e, hareket olarak bütün portföyünüzün e, etkilenmesi yerine aslında sepet olarak riski dağıttığınız için daha kısmi e, geri çekilmelerde daha kısmi olarak etkilerini görebileceksiniz. Bu listede bir portföy e, yani yatırımlarınızı değerlendirirken bir portföy yönetimini nasıl yapmalısınız, portföyünüzü nasıl yönetmelisiniz? Buradaki noktaları e, daha çok bu şekilde değerlendirebilirsiniz. O nedenle de bunu özellikle yayınlarımızda iletmek istiyoruz. E, buradan hisseler tarafına geçi, geçiyor olacağım. E, beğendiğim hisselerle ilgili ilk on listelerinin dışında birkaç tane daha bahsetmek istiyorum. Burada Petkim'de en son e, grafiğini belirteyim. E, Petkim tarafında da görüntü pozitif. E, çok fazla bunun üzerine konuşulacak e, bir e, durum olmadığını görüyoruz. Bu da geride kalan performans anlamında geride kalan hisselerden de buraya ufak ufak artık böyle ilginin, e, para girişlerinin olduğunu e, gördüğümüz hisselerden S T P puanında, S T P puanında yük, yükselmeyi görüyoruz, güçlenmeyi görüyoruz. Yukarı yönlü e, hareketini devam ettiriyor. E, e, sentiment puan S T P'nin üzerinde de hareket etme gayreti içerisinde olan bir fiyat görüyoruz. E, bunu da not olarak iletebilirim. Bunların dışında nelere BIST otuz tarafında nelere bakardım? E, burada Borusan tarafında e, baktığımız zaman yeni e, hisse yatırımlarınızla ilgili olarak e, daha çok geride kalan e, hisseleri tercih etmek, daha henüz işte performans aslında daha geride kalmış hisseleri tercih etmek yeni pozisyonlanmalar için daha uygun olacaktır. E, daha iyi performans sergileyebileceklerdir. Borusan'da e, burada baktığımız zaman yılbaşından bu yana eksi yüzde on beş gibi aslında performansta geri kalan hisselerden. E, bu anlamda burada üç gündür e, pozitif mavi barları görüyoruz. E, bu, bununla beraber aslında hisse dip dönüş hareketini tamamlayıp yukarı yönlü güzel bir dönüş yapmış durumda.
E, burada tabii ki şu anda S T P çizgisine yaklaşan e, fiyatı görüyoruz. Yukarı yönlü bu pozitif duruşla beraber mavi barların devam etmesiyle fiyatın da S T P'nin üzerine atacağı gör, o, görüşü, görüşümü e, burada hisse tarafında olumlu bakmamı e, düşünmemi sağlayan etkenlerden. Bu anlamda dediğim gibi geride kalan hisselerde yeni pozisyonlanmalar için e, bu ve benzeri hisseler, böyle grafikleri daha çok e, değerlendirmek uygun olduğunu düşünüyorum. Bundan da size bahsetmek istedim. E, burada gübre fabrikaları hem soru olarak da e, bize çok gelen e, hisselerden hem de şu anda görüntü itibariyle kısalan kırmızı barlarla beraber <clears throat> e, baktığımız zaman e, sentiment puanında da yukarı yönlü toparlanmayla birlikte görüntü gübre fabrikalarında e, güzelleşmeye başlıyor diye söyleyebiliriz. Ama biraz dikkatli olunması gereken bir hisse olduğunu, hareketlerin, çekilmelerin veya yukarı yönlü hareketler ne kadar e, bu anlamda sert cevap veriyorsa aşağı yönlü hareketlerde de e, sert cevap veren bir hisse. Burada da e, baktığımız zaman yüzde ikilik gibi e, yıllık olarak getirisini görüyoruz. Bu anlamda diğer hisse grupları arasında geri kalanlardan olduğu için ben takip ediyorum. E, bundan da size bahsetmek istedim. E, dikkatimi çekenlerden O Y A K C'yi de bahsetmek istiyorum. Bunları e, yani takip edip e, ona göre karar e, aşamasında daha çok e, yakından izlediklerim arasında yer alıyor. Burada ara ara alıcılar geliyor e, ama hisse tarafında bir güçlenme tam olarak e, göremiyoruz. Kısalan kırmızı barlar ara ara olsa da, yani alıcı ilgisi daha fazla zaman zaman artmış olsa da aslında hissede baktığımız zaman bir dip çalışmasını şu an e, görmüş olduğumuz sentiment tarafında bir dip çalışmasını e, yukarı yönlü bir e, pozitif kısalan kırmızı bar ve yukarı yönlü hareket eden e, sentiment puanıyla benim izleyeceğim e, hisse tarafına geçmiş oldu. Tabii ki bu noktada izleyeceğim hisse diyorum. Çünkü e, S T P çizgisi e, şu an hala fiyat bunun altında yer alıyor. E, o yüzden henüz karar vermezdim, izlerdim. E, bu anlamda fiyatın S T P'yi yukarı yönlü kestiği ve buradaki görüntünün kısalan kırmızı barlardan sonra mavi barlara döndüğü noktalarda daha e, rahatlıkla e, karar alabildiğimi, e, siz, e, değerlendirdiğimi sizin için de paylaşabilirim. E, Sasa'ya da bakalım. Burada da hemen Sasa tarafına da bahsetmek istedim.
E, Sasa tarafında da burada alıcılar gelmeye başladı. Bunu özellikle bir iki günlük, son bir iki günlük harekette görebiliyoruz. E, burada görüntü güzel. E, ilk on listelerine girecek mi? E, bunu takip ediyorum ben. E, yani bu güçlenme hareketinin daha çok yukarı yönlü bir ivme kazanarak devam edecek mi? E, takip ettiğim hisseler arasında. Burada sentiment puanında baktığımız zaman beşli seviyelere geldi. Daha yukarı yönlü güçlü bir e, alıcı ilgisiyle daha yukarı yönlü e, gitme eğilimi gösterebilir. E, dikkatimi çeken hisselerden. Şu anda da zaten S T P üzerinde hareket eden bir fiyat görüyoruz. Yukarı yönlü güçlenmeyle fiyatın da S T P'yi yukarı yönlü keseceğini e, düşündüğüm hisselerden, bunu da yakından izliyorum diye not edebiliriz. E, Kozal'dan bahsedeceğim. Yayın başında biraz hani bahsetmiş olduğum gibi beğendiğim, benim takip ettiklerimi iletip daha sonra sizin tamamen sorularınızla devam ediyor olacağız. Kozal tarafındaki pozitif görüntü bu noktada devam ediyor. Momentum barlarında, mavi barlarda ivme kaybı olmuş olsa da görüntü hala bu, bu anlamda pozitif. E, tabii bu Koza grubu hisseler endeks tarafındaki daha çok e, negatif ayrışmalarda güçlü kalan hisselerden de, ama bu noktada baktığımız zaman e, bu pozitif e, bakış açısının e, hisse tarafında şu anda e, S T P'ye yaklaşan fiyatla dikkat çekici olduğunu söyleyebilirim. Bunu da takip ediyorum Koza grubu hisselerle ilgili. E, bunlardan bahsedebilirim. E, son olarak bir de fiyata bakalım. Burada sentimentte çok ciddi güçlü bir değişim oldu. Baktığımız zaman tekrar pozitif görüntüsüne devam edecek mi? Dip çalışmasını tamamlayıp yukarı yönlü bir sentim, e, sentiment puanında yukarı yönlü hareket görüyoruz. Güçlü bir mavi barla beraber bir sonraki günlerde de sentiment S T P çizgisini yukarıya kesen fiyat hareketinin devamını takip edeceğim hisseler arasında.